Uy.
Ya senin ben...
Ananı sik. Oğlum yanımda benzin istasyonu.
Tamam öldü öldü hepsi öldü.
Ömer yanımda benzin istasyonu patladı, bana hiçbir şey olmadı lan.
He lan ben arkaya kaçtım ha.
Ananı sikeyim. Ömer.
Sami sen nasıl bir şeysin?
Şerbetli bu piç. Oğlum bu imkansız lan Ömer.
Harbi ya. Oğlum gözümün önünde patladın. Sana hiçbir şey olmadı.
He, imkansız oğlum.
Görmüyor musun arabayı?
Tamam olabilir.
Müsait bir yere bir dur dur.
Ya sikeceğim ben sizin bindiğiniz arabayı bilmiyorum.
Lan araba geldi, araba geldi.
Siktir git ya.
Araba geldi.
Araba gel lan.
Beni kaldırın, beni kaldırın.
Dur bırak bir ya.
Oğlum.
Onu var ya ben siz sandım ha. <laughs>
Oğlum bir kişi lan.
Al ya.
Araba bir daha geliyor.
Araba geliyor. Ananı sikeyim, Burak'a takla attırdı.
Oğlum bu çocuğu.
<laughs>
Lan bir araba daha geldi.
Amına. Yok baba gittik. Dört kişi.
Ya amına. Sami, e, Sami kul, kul, Sami adam önünde.
Arabaya vur arabaya. Arabaya vur arabaya.
Sami, Sami,
Tam kulübede kulübede
İkisi de düştü, ikisi.
Sami gel beni, Sami beni kaldır.
iki kişi var.
Hemen beni kaldır Sami. Gidiyorum. Çabuk çabuk. Gel gel burada. Gel gel. Kaldır beni çabuk kaldır.
Ulan bana oldu gene amına koyayım ya.
Lan sağında adam var Sami.
Tam çıktı tam çıktı.
Sami Sami.
Amına koyayım ya.
Gördü seni kaldı.
Ya of.